Süleyman Baba bir çağır milleti ya. Pazara çağır bir ya. Şş.
Evet. Gelin gelin mal alın gidin. Evet, paranız yoksa da alın gidin kardeşim.
Benim arkadaşım geldi.
Evet. Paran yoksa da al kaç al götür. Bak adamlar ayakkabı da getiriyor bize. Sinan.
Oo.
Şey gelecek de alsın gitsin.
Maşallah kuş güzel hep.
Çok güzel kuşlar getirmiş Süleyman Baba.
Vay Birol Karalı.
Eyvallah Halil, ne haber?
Oğlum borcum var. Ver hele.
Ben sana borcumu attım buraya, sana söylüyorum. Öyle yapıyorsun ben. Senin kafan mı güzel?
Benim kafam hep güzel.
He?
Güzel.
Abi. Ne istiyorsun neyi?
Ne?
Kelebek mi?
Ne kadar bu?
Kapattım.